Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e, Baldi şeyinin ik, ikinci bölümünü çekiyoruz. İkinci bölüm. Sus. İkinci bölüm. Ya Baldi'nin ikinci bölümünü.
Atakta.
Yok ama okuyayım burada.
Hadi be.
Tamam anne.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
İk, ikinci bölüm iyiydi.
Bak sen bitirdin mi hemen?
Bitirdim. Bir dakika.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Sen kaçıyor musun? Okulda.
Yok kaçmıyorum yani. Evet kaçıyorum ama. Yapayım.
Now it's time for everybody's favorite.
Altı, yedi.
You're doing fantastic.
Altı, yedi.
Ya ama yedi ama vallahi yedi amına koyayım ya. Yedi gerçekten yedi. Tamam. Yedik de ya. Ay çok yedisin çok yedisin hani.
Sana sor. Sana sonra ne aldın?
Koş.
Ne aldın sana?
Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. On üç. Lan lan yanlışlıkla ya yanlışlıkla on yazdım ya. Bunu da bilemedik. Ya otuz, otuz bir alacaktım oğlum.
Geliyor kötü kaç.
Aynen çok geliyor.
Bak kalırsan sonra ağlama.
Ya oğlum bu hile yapıyor lan. Arkamdan nasıl geliyorsun ki sen ya?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oğlum. Ne Yasmin?
That's me.
Ya, ya bir kere daha üçüncü kez daha oynayacağım. Eğer, eğer üç, üçüncüde olmazsa yani kapatacağım.
Oh, hi.
Ve videonun sonuna geldim.
Welcome to my schoolhouse.
Ama bu ikinci.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
sekizden altı çıkart. sekiz bir, iki, üç bir, iki, üç, dört, beş, iki.
Answer the three questions correctly, and you might get something special. Problem one.
Ya vallahi altı amına koyayım ya. Abi ya ben asmıyorum.
Koy sen. Otuz bir koy. Otuz bir.
Ya ne oldu lan?
Geliyor mu ne oldu?
Bebek.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Koş. Kaç kaç. Ya buraya girmeyeceğim.
Sana sonra ne aldım? Kilit mi aldın sana? Kilit mi?
Girmeyeceğim, girmeyeceğim ya, girmeyeceğim. Girmeyeceğim, koş. Koş.
Bari geliyor bari. Kaç borç.
Koş.
Anne gelemem, oyun oynuyorum.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Gelsene lan.
Geliyor geliyor kaç.
Gel oğlum. Neredesin oğlum ya? Lan kaçacağım buradan ya. Oğlum hadi gel ya.
Bari kertenkele otuz altı.
Dadi dadi.
Parti kertenkele otuz altı.
Oğlum o değil lan. Yedi.
Bir,
Bir, dört, dört.
gördüm.
Ya şimdi bunu nasıl yazayım?
Bir, iki, üç,
S. Sekiz. Yani yazamadık.
üç, altı, dokuz. Evet. Oluyor.
otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz
otuz iki, otuz dört, otuz beş, altı, dokuz, on, on.
bir. Lan!
Sen mi ettin?
Yo sen ettin.
Ya, tamam, benim bir ısırık sesim yok ki.
Aa paşa osurdu.
Ya.
Yo paşa az önce osurmuş. Lan! He paşa osurdu.
Ya.
He paşa osurmuş.
Abi sus.
Lan!
The rest of the halls.
Ya bak.
fifteen seconds.
Paşa osurmuş.
Detention for you.
Abi sus.
When will you learn?
Tamam tamam.
Diyeceksin sus. Diyeceksin. Biliyorum diyeceksin.
Aç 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 koş.
Dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ananı ya!
<laughs> Kapat kapat.
Yeter oğlum ya. Of yeter.
Üçüncüsü.
Son bir kere oynayacağım.
Üçüncüsü.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Kesin yapamazsın.
That's me.
Let's mean.
Kesin sana iki,
Başlıyoruz.
Oh, hi.
ikiden sonra birinciden gelecek.
Welcome to my schoolhouse.
Ne geliyor mu?
Para mı?
Hep para gelecek.
Yo Enes'e nereden ta e, e, tahmin ediyorsun?
Bak sen birincisini birincisini.
Sen sen ya, ya yapay zeka mısın bilim adamı mısın?
Now it's time for everybody's
Evet.
Aynen.
favorite subject.
Evet.
Uh-huh. You got it. I can't believe it.
Evet.
You're incredible.
on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Problem three. Nine. Uh-huh. You got it.
Sonunda sana para geliyor.
Şimdi çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bak sana para geliyor biliyor musun?
Çok iyi, çok iyi.
Sana para geliyor.
Dın, three, dın, three,
You did great.
Sana para geliyor
dın, three.
Come here and get your prize.
şu anda.
A shiny quarter.
Bak.
Lan. Tamam.
Bak sana para ver.
Geliyorum şu an. Tamam. Ben parayla ne yapabilirim acaba?
Bak. Kendine bir şey alırsın.
Yo ha ya okul ya okulda kendime bir şey mi alırım?
Problem one.
O doğru ya.
Evet.
Ka kantin olabilir şu anda.
Two plus seven equals...
sekiz dokuz.
I can't believe it.
dokuz ediyor. altı.
You're a good one.
dokuz. Kazanamadık. Bir dakika.
Gelemez ki. Kaç kaç kaç. Kaç. Amına koyayım ya. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Oğlum dur lan. Kaç. Gel öldür beni. Hoppa. Gelemez ki. Gelemez ki. Gelemez ki. Hop. Ananı sikeyim. Gelme. Öldü. Öldüm bittim. Bittim bittim.